İnanılmaz bir tekniğim var arkadaşlar.
Hmm.
Karşınıza canlı çıktığında üçünüz aynı anda böyle dans ediyoruz.
Tamam. <laughs>
Canlı var ya bir sik kanka bir sikim yapamaz biliyor musun? Bir, bir aklı çıkar. Bunlar tarikat amına koyayım. Teşkilat bunlar. Ben bunlara bulaşırsam orospu çocuğumlar <laughs> olmaz kanka.
Tamam anlaştık. Hadi girelim.
Bak karşıda herhangi, herhangi bir canlı gördüğümüzde yan yana tek sıra halinde bu şekilde dans ediyoruz.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Enes önden sen.
Tamam gidiyorum.
Niye girdim amına koyayım?
Şimdiden bozdun. Geliyor bir şey geliyor.
Bekle bir, bir dakika dur. Dur pratik yapalım. Dans et.
Geliyor amına koyayım.
Kanka işe yaramıyor.
Yalan. Benim peşimde. Yavşak. Amına koyayım.
<laughs> Koyayım.
Ya piçler amına koyayım.
Neymiş de paramızı keserlermiş de bilmem neymiş. Amına koyayım kesmezlerse. Ama kesmenin anasını sikeyim.
E, ne oluyor? Ya en kötü canımızı alırlar oğlum ya. <laughs> Allah.
Oğlum ben ben merdivenden merdiveni bırakamıyorum.
<laughs>
Berke. <laughs> Amına koyayım merdiveni nasıl? Ha tamam.
Yavşaklar ya. Beni bırakıp gitmişler amına koduklarım.
Ananı sikeyim bunlar ne?
Uzaklaş ondan uzaklaş.
Yürü bu mu bizim gemi? Bin amına koyayım bin. Bin ben buraya girenin anasını sikerim bin. Bin. Gel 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 hemen gel içeri. Kapıyı da kapat anasını sikerim. Nereye uçuruyorsan uçur şimdi amına kodumun gemisini. Kaldır.
Ya yavşaklar ben diyorum niye peşimden koşuyor amına koyayım.
Kaldır indir amına koyayım.
<laughs>
Neymiş de paramızı vermezlermiş de parasını da amına koyayım ya.
<laughs>
Ya kardeşim şuraya bir dans edelim bir rahatlayalım ha. He, oh.
Ben
Kudur kudur baby. Haydi Allah. <laughs> Kanka D aldık amına koyayım. Önceki F'ydi gene iyiyiz bence. <laughs> En azından hayatta döndük.
Hepinizin hepinizin amına koyayım. Beni bırakıp gitmişsiniz yavşak piçler sizi. Ben de diyorum bu canavar niye beni kovalıyor?
Aa.
<laughs> Amınıza koyayım.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Sen niye canavarla mücadele etmeye çalışıyorsun?
Ya bunu
Hayvanı görmedin mi? Oğlum bak a, önünde böyle böyle yapıyoruz kaçmamış. Topuk amına koyayım. Ne yapmayı planlıyorsun? Ananı sikeyim.
sen dans ettirdin ondan ettim. Of. Plan senin değil miydi?
Aa.
Plan senin değil miydi?
Yaram. Sa bak dans ettik bak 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 bekle. Aç onu aç. Bak. Bak bak dans ettik tamam mı? Cıstak cıstak. Çek bebek sitenimi çek.
Ee,
Görsün düşmanı çek. Ne öyle takılıyoruz tamam mı? Canavar korkmamış saldırmış. E topuk amına koyayım onu da ben mi söyleyeyim? <laughs> Ya hiç, hiç bana bir şey diyeceğim. Sen hiç bana gelip sordun mu? Peki canavar korkmazsa ne yapacağız diye sordun mu bana?
kaçacaktık basitti. Ama beklemediniz ki canavar.
E niye kaçmadın?
Oğlum ben canavar.
<laughs> Oğlum can Kardeşim canavar beni ısırdı. Benim bu gemiye zaten bütün bedenim bilmedi. Kafamı getirdi belki amına koyayım. Kafadan <laughs> aşağısını kopardı orospu çocuğu. Sen neyi anlamak istemiyorsun?
Beni direkt yedi oğlum, midesine indirdi Allah Allah.
E amına koyayım sana kim nasıl yardım etsin o zaman? Hayır zaten bak canavar canavar, canavar tek lokmada senin bütün bedeninle benim boyundan aşağısını yemiş.
Beni
Sen daha neyle mücadele edeceksin amına koyayım ya? Böyle bir canlım var amına koyayım.
da
Bir de kapıdan böyle bir canlıyla karşılaşmışsın. İleri gitsek ne olur sen düşün.
sen daha canavarı görmeden bıraktın dans etmeyi. Ne konuşuyorsun oğlum?
Oğlum canavarı gördüm. Canavar beni ısırınca bıraktım amına koyayım. Bedenim yok diyorum, pezevenk bana dans etmeye bıraktın diyor. Nerem ne diyeyim, adam yedi yedi amına koyayım.
Daha sana planı bırakanı sikeyim, tamam mı?
Ah.
Rahatsın ha, iyisin.
Boğazım ağrıdı.
<laughs> İyisin ha.
Boğazım ağrıdı.
Güzel dans ediyorsun amına koyayım.